Evet arkadaşlar, ben Mutlucan. Bugün Minecraft PD mod tanıtımlarının ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde TNT'leri karşılaştıracağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada modu telefonda bulabileceğiniz site aşağıda yazılı. Oradan bakabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Şimdi hemen şuraya girip şuradaki kodu yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra envanterinizde olacaktır arkadaşlar. Hemen TNT'lere alalım. Başlayalım hemen. Bir çakmak alayım, dur. Çakmak. Çakma da aldım. Oha, direkt şey yaptı. Oo, bu iyi patlatıyormuş. Bunu atalım. Sıra geldi Miner TNT. Donabilir arkadaşlar. Oo, bu delik deşik etti ama bu daha fena. Of. Hemen bunu da atalım. Donabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın donarsa eğer. Oha, çoğaldı. Bir daha patlıyor. Yuh, bunu sevdim ben. Bu kalsın. Ev TNT. Bakalım nasıl. Ev nasılmış? Bu TNT işinize yarayabilir arkadaşlar. Chest'in içinde olduğuna kap. Güzel. Ama bu evi patlatacağım. Patlatacağım bu ev. Şunu da atalım. Bunu ben biliyorum arkadaşlar. Yukarıdan TNT geliyor bu an. Evi yıkamadık, dur. Burada atalım. Sıra geldi buna. Oha. Bir daha yapacağım lan. Dur şöyle biraz koyalım bundan. Koy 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 koy.
Biraz koyalım arkadaşlar bundan. Patlatalım. Oha. Dondu. Oha. Yok etti lan. Fire. Yani ateş TNT. Lavlıyor her yeri. Bunu bilmeyen yoktur. Ice Splash TNT. Oo, bu baya güzel ya. Ben bunu sevdim. Hem de nasıl sevdim. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Biraz koyalım arkadaşlar bundan. Bunu ben çok sevdim. Yuh. Her yeri buz etti. Sıra geldi arkadaşlar. Bunları da atalım. Bu TNT'ye bir de normal TNT alalım. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. İlk bunu yapalım, sonra bakarız. Dondu arkadaşlar. Donduysa burayı keseceğim arkadaşlar. Aynen dondu arkadaşlar. Oha. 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 Yuh anasını bacısını. Yuh nasıl yaptı lan? Oha. Lagi TNT. Oha. Çöktü, bildiğin çöktü arkadaş ya. Bu nedir ya? Videonun için etmesin de. Yuh anasının avradı. <laughs> Bir TNT kalmış burada. Ama çok kötü patlatıyor lan. En sevdiğim TNT arkadaşlar Star TNT. Hemen şundan. Evet arkadaşlar, TNT'leri yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bu kadar bir şey yaptım. Bir test edelim.
Daha bir de şey var. Düşün. Ama bununla. Arkadaşlar, bütün TNT'leri deneyeceğim şimdi. Şu üçünü atabiliriz. Bu kaldı, bu kaldı. Diğerlerini attım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış yaptım. Bir de bu ikisi var. Oo. Ama pek patlama olmadı ki. Neyse. Benim en sevdiğim arkadaşlar Star TNT'ydi. Buydu yani. Bu baya güzel arkadaş ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok mod tanıtım videosu gelmesi istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.